Bakalım. Gel bakalım buraya başa. Şimdi gel bakalım paşa. Gel bakalım. Gel bakalım buraya.
Paşayı mı öpüyorsun sen?
Uyudu.
Uyudu mu paşa? <laughs> Numaracı seni. Paşayla mı uyuyorsun peki? Uyu.
Diyor. Paşayı kalk kalk.
Paşa kalk.
Kalksana.
Niye kalksın? Kalkmasın anneciğim. Oyna hadi.
Anne.
<laughs>
Anne.
Uf mu oldu? Paşa öp çabuk Ali Çınar'ı. Öp Paşa Ali Çınar'ı. Isır demedim paşa, öp.
Anne, anne, anne.
<laughs> Paşa oynuyor seninle. Paşacığım, ısırmak yok anneciğim. Isırma annem. Acıdı. Paşa acıdı. Hadi yalayalım. Hadi öp. Öp anneyi. Aa, bak Ali Çınar seni öptü.
Gel bakalım.
Gel bakalım paşa.
Gel bakalım.
Oğullarım oyun oynuyor.
Mi.
Sen abisin. Sen paşanın abisisin biliyorsun değil mi?
Şu.
Evet. Paşa bebek bilmiyor bazen sevmeyi, ısırmak zannedebiliyor.
Si. Amse, amse, apse, apse, apse.
Yapma ama. Şşt, kavga etmeyin. Hadi şarkı söyle. Hadi de bam bam çal. Bam bam çal. Ramazan da geçti ama davulumuz yeni alındığı için şimdi çalıyoruz. Bam bam hadi. Ne söyleyeceksin? Davulunu da takıyor, şuna bak. Hadi bakalım.
Bunu az. Bunu az.
Hani langıdı lang lang söyle. Yeni uyandı. Bam bam nerede dedi. <laughs> Ondan saç baş dağınık halde. Ali Çınar'dan Ceviz Adam dinliyorsunuz. Kulağınızın pası silinsin biraz. E C.
C, B,
Söyle.
C, B, C, T, C, S, S, M, M, O, S, G, E, Ö, H, T, K, R, G, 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 B, S, G, L, H, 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 Ş, B, S, D, B, Ba, Ba, Ba.
Bravo! Bravo! Alkışlar. Bravo!
Bam, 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 bam. Otobüs.
Langıdı lang lang langıdı lang lang.
La ıska mat mat söyle.
Hayır, langıdı lang lang söyle. Langıdı lang lang langıdı lang lang.
Bak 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 ne verildi.
Samsak döveci. Gümbüdü gümbam gümbam gümbam.
Sap sap belirdi.
Ebe gümeci. Ay. Bugünün şarkısı Samsak Döveci. <laughs> Uyanır uyanmaz samsak dövecini isteyen 2,5 yaşındaki minnak arı. <laughs> O bir arı çocuk. <laughs> Bal böceği. O bir bal böceği. Hadi iyi günler de. İyi günler de. Hadi.
O nerede?
<laughs> İyi günler.
İyi günler.
Bay bay da yap.
Bay bay.
Bir de öpücük atalım. Hani bay bay yap bir de.
Bay bay.
Ters bay bay yapıyoruz biz. <laughs> Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Hepinize neşeli, musmutlu günler. Bal böceğinden öpücüğü de aldınız. Bal gibi gününüz olsun. Hoşça kalın.